Evet, Aksu TV ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Yine spor gününde, pazartesi akşamında sizlerle birlikteyiz. Dolu dolu bir Spor 46 programında birlikte olacağız. Bu hafta önceden de duyurusunu yapmıştık sevgili izleyenler. Elbistan Feda Bayan Voleybol takımımızın hem antrenörümüz hem de oyuncularımız burada. Yeni transfer olan oyuncularımızı ayaklarının tozuyla stüdyoya konuk ettik. Bir maça çıktınız herhalde.
Evet.
Çok keyifli bir program sizi bekliyor. Sıcak gelişmeler de var. Muhtemelen merak ediyorsunuz o konulara girecek miyiz diye. Evet, o konulardan da bahsedeceğiz. Bugün bildiğiniz gibi Türkiye Futbol Federasyonu 1047 futbolcuyu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti. Bahis hesapları olduğu, bahis oynadıkları gerekçesiyle bu takımların içerisinde Süper Lig'den takımlar var. 1. Lig'den, 2. Lig'den, 3. Lig'den tabii ki. Hatta bölgesel amatör ligde de bazı takımlar neredeyse bütün kadroları bunlarla ilgili PFDK'ya sevk edildi. Maalesef Kahramanmaraşspor ve Kahramanmaraş İstiklalspor ismi de tabii ki hepiniz görmüşsünüzdür. Sürekli bana gönderiyorlar bir taraftan. Zaten haberimiz vardı, gördük. Arkadaşlar bunlar kesinleşmiş bir ceza ya da başka bir şey değil. Bunlar Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildiler. Bir süre sonra bu süreç soruşturma halinde devam edecek. Muhtemelen ifadeler alınacak ve tespit edilen neyse ona göre de daha sonra işlem yapılacak. Sadece iki takıma özel değil, Türkiye'de hemen hemen her takımda var. Bu sıcak gelişmeleri de biz de sizlerle beraber takip etmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi tutuklanan kulüp başkanı da var. Aynı zamanda gözaltı kararı verilen 17 tane de hakem var. Süreç muhtemelen daha da derinleşecek ve büyük ihtimalle şimdi ikinci ligler ve üçüncü ligler en az 2 hafta oynanmayacak ama belki bu süreç hani yasal süreçlerde devam ettiği zaman tutuklamalar da beraberinde gelmeye başladı çünkü liglerin devamı ile ilgili bile ciddi soru işaretleri var. Onu da söyleyelim. Hemen konuklarıma dönelim. Geçtiğimiz haftalarda antrenörümüz Burak Hocam'ı daha önce stüdyomuzda konuk etmiştik ama bugün 3 konumda kendisini kendileri tanıtacaklar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Kulübün baş antrenörüyüm Burak Akdemir. Daha önce de tanışmıştık.
Evet.
Tekrardan buradayız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
İsmim Yaşam. Takıma yeni katıldım. Pasör çaprazı oynuyorum. Burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım efendim.
Merhaba, benim ismim de Valeriya. Ben de daha geçen hafta geldim. Takıma yeni katıldım.
Evet, siz de hoş geldiniz. Ayağınızın tozuyla ilk maçınızda oynadınız. Tebrikler. Kıran kırana geçen bir maç olmuş tabiri caizse.
Evet.
Son sette alınan bir maç. Evet hocam, hemen maça dönelim. Maçtan bahsedelim önce.
Dün ligin en keyifli maçını oynadık. Kendi seyircimiz önünde. Tiebreak setinde 16-14 alarak 3-2 maçı kazandık. Bizim için önemli bir maçtı. Hedefte tamamen kalmamız için önemli bir galibiyet oldu. Şimdi ilerleyen süreçte de takımımıza takviyeler yaparak daha güçlü bir şekilde tamamen playoff odaklı bir takım haline dönüşeceğiz.
Kahramanmaraş'a daha önce geldiniz mi?
Hayır, ben ilk defa geliyorum.
Ben gelmiştim daha önce.
Yani maç için mi geldiniz yoksa gezmek için mi?
Maç için gelmiştim.
Nasıl buldunuz? Daha önce konakladınız mı Kahramanmaraş'ta?
Konakladım. O zamanlar çok sevmiştim.
Hı hı.
Bol bol dondurma yemiştim.
Evet.
Yani aklımda hep iyi kalmıştı Kahramanmaraş. Şimdi tekrar buradayım.
Transfer süreciyle ilgili peki teklif geldikten sonra ne düşündünüz?
Ya benim çok ani oldu. Burak abi aradı beni. Ertesi sabah buradaydım gibi oldu.
Hı hı.
Çok düşünmedim aslında. Tanıdığım arkadaşlarım vardı. Burak abi de duymuştum. O şekilde.
Kararınızı etkileyen doğrudan antrenörünüzdü o zaman.
Evet.
Sizin efendim, siz ne düşündünüz? Sizin kararınız neydi?
Ben de daha yeni tanıyorum burayı ama güzel, beğendim.
Hı hı.
Ben daha önce de eskiden olan Elbistan takımını biliyordum. Bu taraflarda oynamak istiyordum.
Birinci ligde.
Evet, o zaman takım vardı.
Evet.
Oynamak istiyordum. Teklif gelince de ben de hemen bir gün içinde geldim.
Evet, hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz.
Hoş bulduk.
Hocam, şimdi sevgili izleyenler çok özel bir detay var. Bugün bunu da özellikle programı gerçekleştiriyoruz. Tabii ki birinci öncelik bu konu değil. Önceliğimiz tabii ki yeni transferlerimizi tanıtmak, takımla ilgili değerlendirmeler yapmak şüphesiz. Ama bununla beraber size çok güzel haberlerimiz de var. Elbistan Feda, Elbistan FK Bayan Voleybol takımımız artık Kahramanmaraş'ta olacak. Takımımızla ilgili Kahramanmaraş'ta bir girişim oldu. Geçtiğimiz haftalarda bildiğiniz gibi Elbistan'da yaşanan ekonomik problemleri dile getirmiştik. Elbistan Belediye Başkanı Erkan Bey çok uğraştı, çok çabaladı Erkan Gürbüz ama maalesef bir tek belediye başkanı çabalarıyla olmuyor bu. Şehir merkezinde de bildiğiniz gibi 3-4 yıldır ciddi bir bayan voleybolunun devamı ile ilgili hedefe takım yapma, özellikle Süper Lig hedefiyle bir yapılanma beklentisi, isteği vardı. Kahramanmaraş'ta çok da iyi bir altyapı var biliyorsunuz. Voleybol şehriyiz aynı zamanda. Hem erkeklerde hem kadınlarda inanılmaz bir altyapımız var. Milli takımların yaş kategorilerinden Süper Lig'de oynayan oyuncularımıza kadar çok sayıda voleybol oynayan Kahramanmaraşlı var. Altyapıda dediğim gibi sağlam. Şimdi Artık bu sürecin devamında sanıyorum bir 2-3 haftalık periyodun devamında artık bir isim değişikliği de olacak. Hocam biraz süreçle ilgili bilgi verir misiniz?
Bizim bazı sorunlarımız vardı. Bu arada belediye başkanımız Erkan Gürbüz'e çok teşekkür ederiz. Gerçekten canı gönülden destek verdi. Elinden gelenin fazlasını yaptı. Ondan yana kendisine burada herkes huzurunda teşekkür edeyim. Ama dediğiniz gibi tek kişi ya da bir belediye başkanıyla olmuyor. Şehrin bazı kesiminde bu konuda duyarsız kaldı. Maalesef Elbistanlı olduğum için maalesef diyorum. Kahramanmaraş değil, merkeze geleceği için de daha güçlü bir oluşum içinde olacağımız için de mutluyum. En azından getirdiğimiz sporculara mağduriyet yaşatmayacağız. Bundan dolayı çok mutluyum. Hedefi de büyüteceğiz. Dediğim gibi playoff tamamen odaklı. Sonraki süreçte de yükselme hedefiyle devam edeceğiz. Takımı ona göre oluşturacağız. Ondan dolayı çok mutluyum. Süreç şu an tamamen bitmek üzere. İsim hakkı, yarışma hakkı devredilecek. Takım Kahramanmaraş merkezi bir takım haline dönüşecek. Tamamen Kahramanmaraş'a hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, Yılmaz Maden Kahramanmaraş'ta hepimizin yakından tanıdığı iş insanlarımızdan biri. MDN Grup İnşaat'ın sahibi. Kendisi de taşın altına elini koydu. Kahramanmaraş'ta böyle ciddi bir ihtiyaç olduğunu, böyle talep olduğunu biliyordu. Voleybol altyapısını zaten defalarca konuştuk bildiğiniz gibi. Daha önce birinci ligde yer alan Efeler Ligi hedefiyle mücadele eden ve 7'de 7 ile yoluna devam eden 13 Şubat Belediyespor'la hem antrenörlerimiz, daha önce Mustafa Atçı Hocam bildiğiniz gibi milli takımlara sayısız oyuncu yetiştirmiş çok değerli bir voleybol antrenörü kendisi. Onu da konuk etmiştik. Onda da bahsetmiştik. Altyapı fazlasıyla var. Artık hedef takımlar oluşturulması gerekiyordu. Bunun ilk ayağını 13 Şubat Belediye Başkanımız Sayın Hanifi Toptaş'ın talimatlarıyla 13 Şubat Belediyesi gerçekleştirdi. İnanılmaz bir oluşum var. Takım kadrosu aynı şekilde çok iyi ve Efeler Ligi hedefiyle devam ediyor. Bayan voleybol takımıyla da ilgili de 2 yıldır özellikle çok ciddi şekilde konuşuluyordu. Burada da taşın altını eline koydu Sayın Yılmaz Maden, MDN Grup İnşaat sahibi. Kendisine de buradan selamlarımızı gönderelim. Sanıyorum galibiyet primi olarak da bugün Fırnız'da konaklıyor takım.
Evet.
Bir iki günlük konaklama var. Ondan sonra da buradan deplasmana gideceksiniz herhalde. Biraz da ondan bahsedin. Bir de bugün akşam yemeği vardı galiba. Sohbet de ettiniz.
Beraberdik bugün.
Biraz anlatın bakalım, dedikoduları alalım sizden.
Biraz süreci hızlandırmak için bugün hem takımla hem biz de beraberdi. Kendisiyle görüştük, sorunlarımızı anlattık. Kendisi de dinledi. Hızlı şekilde çözümlere artık odaklandık. Onun hızlı bir şekilde çözümleri üretiyoruz. Galibiyet prim olarak da 2 günlük bir fırınız dinlenme olarak oraya ayarladı sağ olsun. Teşekkür ederiz. Yarın da tekrar Antep deplasmanımız var. Merinos'ta oynayacağımız maç var çarşamba günü.
Merinos'a gidiyorsunuz.
Tekrar Antep'e yolculuğu.
Ondan sonra Elbistan'da oynanacak olan bir Diyarbakır maçı var.
Yani tamamen isim hakları bittikten sonra yeni bir kulüp kuruluyor çünkü. Onun da bir süreci var. Kurulduktan sonra Diyarbakır, bir de Antep'e maçı Elbistan'da oynanır gibi gözüküyor şu an.
Hı hı.
Hedef maçlarımızda tamamen merkezde olacağız ama.
Ya bunu zaten devamında sanıyorum şu ana kadar 8
8 maç.
maç oynadınız. Devamında kaç maç var?
12 maçımız daha var.
12 maç daha var. Ondan sonrası da zaten playoff süreci.
Playoff süreci, evet.
Bir de şey merak ediyorum. Kaç takım playoff oynayacak?
İlk iki playoff oynuyor. 32 takım, 16 grup var. İlk ikiler playoff'lara geliyor. Çeyrek final 32. Ondan sonra 16'ya düşüyor. Yarı finaller var. Sonra da 8'e düşüyor. Final grubu oluyor. 8'de de 4'ü birinci lige yükseliyor.
Yani 4 takım çıkacak. Hedefimiz bu 4 takım içerisine girmek. Ama bu playoff süreçleri voleybolda gerçekten çok zor ya. Yani ikinci olan bir takım gelse, playoff'lara takviye yaparak gelse, güçlü takviyelerle gelse.
Genelde öyle oluyor. Yani belli bir süreç, lig süreci o şekilde ilerliyor. Playoff'lar. Birinci ligde en çok hedeften sapan takımların iyi oyuncuları playoff'lar üzerinde. İkinci ligde tamamen yükselmek için düşünen takımlar oyuncuları transfer yapıyor. Orada daha çok belli oluyor.
Evet, hazır arkadaşlarımız buradayken özellikle Kahramanmaraş'ta deprem sonrası salon sporları ile ilgili çok ciddi bir talep var. Basketbol takımımız da bunun öncüsü oldu. Kipaşista basket takımı şu an 3000 kişilik salonu tamamen dolduruyorlar her maç. Ve bu da tabii ki kadınlarımızın ve çocuklarımızın da maçlara daha fazla ilgi göstermesine vesile oldu. Siz de duymuşsunuzdur ki zaten aktif sporcusunuz, başınıza geliyordur. Maç sonrası fotoğraf çektirenler, şeyden mı tokası kalmıyor demiştim her maç.
Ayşegül.
Ayşegül mü?
Ayşegül.
Her maç bütün tokalarını çocuklara dağıtıyor. Kahramanmaraş'ta da gerçekten bu konuda ciddi bir çocuklarımızın bir ilgisi, alakası var. Siz ne görüyorsunuz? Buradan özellikle voleybola yönlendirme adına kız çocuklarımıza, genç kardeşlerimize önerileriniz, tavsiyeleriniz var mı? Sizden başlayalım önce.
Ben normalde İstanbul'da yaşıyorum. Yıllardır da orada oynuyorum. Ama son maçta gördüğüm tribünü İstanbul'da kaç kere gördüm bilmiyorum. O yüzden çok mutlu oldum. Tribünün ne kadar dolu olduğunu, ne kadar çok voleybolcu genç çocuğun olduğunu görünce.
Hı hı.
Burada böyle bir oluşumun olması da çok güzel. Küçük çocukların voleybolla, sporla ilgilenmeleri de çok güzel. İnşallah devamı gelir bu şekilde. Çok sevindim böyle olmasına.
Evet, Valeriya senden de alalım. Senin duygu düşüncelerini de merak ediyoruz.
Evet, ben de Elbistan'da bu hafta ilk maçıma çıktım. Tribünler gayet doluydu. Güzel bir destek vardı ki seyir zevki yüksek bir maç yaşadık bu hafta.
Hı hı.
Maç sonrası küçük kızlardan gelen o fotoğraf çekilme isteği ve onların heyecanını da gördüm, evet. Zaten böyle illerde voleybol takımlarının kurulması bence büyük bir şey. Çünkü çocukları spora çekmek, onların o ilgisini almak için önemli.
Özellikle genç nüfusu fazla olan şehirler. Kahramanmaraş merkez nüfusu 650 bin civarında. Sanıyorum en son rakamlar böyleydi. Belki de 700 bin olmuştur. Ama çocukların ilgisi yoğun bir şekilde de devam ediyor. Artık Kahramanmaraş merkezde bunu biraz daha fazla hissedeceksiniz herhalde. Size de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet, keyifli sohbetti ama sizin yani bir günlük mola hakkınız var. Ondan sonra deplasmana gideceksiniz. Evet. O yüzden sizi de fazla tutmayacağız. Yoğun gündemimizde siz de hem ayağınızın tozuyla sizi tanıtalım dedik Kahramanmaraş halkına. Spor 46 takipçilerine sizi tanıtmış olduk. Hem de bu yeni gelişmeleri anlatmış olduk. Kulübün ismiyle ilgili sanırım en son bir şey var ama bir karar verildi herhalde, bir oylama yaptınız.
Yani Akdeniz rüzgarları olacak. Şu an gözüken en son karar o. Bir değişiklik olmazsa şu an Akdeniz rüzgarları olarak mutabık kaldık genelden.
Evet. Evet, en son biz de Yılmaz Başkan'la görüştüğümüzde Akdeniz Rüzgarı olacak kulübün ismi tarzında bir şey vardı. Şu an resmi işlemler devam ediyor. Kahramanmaraş özellikle özlediği, beklediği bayan voleybol takımına kavuşuyor sevgili izleyenler. Şimdiden haberiniz olsun. Size de müjdeyi ilk defa programımızda, Spor 46 programında bizler aktarmış olduk. Hocam, keyifli sohbeti, son sözlerinizi alalım. Buradan Kahramanmaraş halkına bir mesajınız var mı?
Yani merkezdeki maçlarımıza herkesi davet ediyoruz şimdiden. Desteğe ihtiyacımız var. Hedefimiz yüksek, büyük. Evet, birincilik bizim de hedefimiz. İnşallah erkek takımımız Efeler Ligi. Biz de birincilikte seneye tekrardan seyircilerimize buluşmak dileğiyle.
Evet, Yaşam senden alalım.
Hedefimiz hocamızın söylediği gibi birincilik. Bu yolda biz çok emek veriyoruz ve taraftarımızı da sonuna kadar yanımızda görmek istiyoruz. Şimdiden gelecek herkese teşekkür ederiz.
Evet, sizden de alalım son sözlerinizi. Neler söylersiniz Kahramanmaraş halkına?
Evet, biz de ayağımızın tozuyla güzel bir sürpriz yaşadık gelir gelmez.
Hı hı.
Elbistan'daki destek taraftar güzeldi. Aynısını Kahramanmaraş halkından da bekliyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, programın başında bahsetmiştik. Şu anda bütün haber kanallarında, özellikle sosyal medya platformlarında yaygın bir şekilde bu konuyu yayınlıyorlar ve güncel bir şekilde devam ediyor. Sanıyorum bu iki gün içerisinde de bu süreçle ilgili ciddi açıklamalar gelecektir. Sevgili yönetmen arkadaşım en son Kahramanmaraş'ı da içine alan bu listeyle ilgili Kahramanmaraş'tan kimler var? Ekrana verebiliriz hazırsa eğer isim. Evet, Kahramanmaraş İstiklalspor dediğim gibi bu arkadaşlar, sevgili izleyenler, bu isimler sadece sevk edildi. Devamında ne olacağını ilerleyen süreçte göreceğiz. Bunlar sadece sevk, yani bir suça karışmış değiller ya da kesin olarak bahisle ilgili bir şey yaptıkları anlamına gelmiyor. Şu an zaten alttan da herkes bana gönderiyor isimleri. Zaten hemen hemen birçoğunda bireysel tanıyoruz. Hepsi çok değerli kardeşlerimiz. Ve Yani bakalım ilerleyen süreçte neler olacak. Gördüğünüz gibi isimler İstiklalspor'da Murat Akşit, Aydın Bağ, Sadık Baş, Serdar Cansu, İbrahim Has, Kerem Kaya. Kahramanmaraş Spor'da Emir Arslan, Harun Batuhan Ceyhan, Bedirhan Çetin, Talha Enes Dege, Hüseyin Fıstıkçı, Ahmet Hasan Göçen, Muhammed Kavalcı, Erhan Kaynar, Metehan Ünal isimleri. Bu arada ikinci ligler ve üçüncü liglerin maçları da en az 2 hafta süreyle ertelendi sevgili izleyenler. Bu hafta bildiğiniz gibi Kahramanmaraş İstiklalspor çok önemli bir maça çıkacaktı. Gebze Spor'u konuk edecekti kendi sahasında. Süreci bakıp hep beraber takip edeceğiz, göreceğiz. Bizler de süreç içerisinde, zaman içerisinde sıcak gelişmeleri hem sizin bildiklerinizi yorumlayacağız hem de bilmediklerinizi aktaracağız. Hemen bakıyorum. Evet. Bunları da aktardıktan sonra sevgili izleyenler, şimdi programın kapanışını yapacağım ama veda sonrası sizi bu hafta oynanan İstiklalspor'un Muşspor'u 2-0 net bir skorla mağlup ettiği o keyifli maçın devamında yaptığımız özel röportajlarla baş başa bırakacağım. Kahramanmaraş İstiklalspor zorlu maçta Muşspor'u kendi sahasında mağlup etti ve iç sahada geçtiğimiz sezondan bu yana devam eden yenilmemezlik serisine de devam etti. Bu sezonda iç sahada oynadığı 6 maçın tamamını kazanmıştı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bu haftalık da buraya kadar sevgili izleyenler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Röportajlarımızı izliyoruz. Önümüzdeki hafta Salı günü görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, esen kalın efendim.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Kahramanmaraş Kipaş İstiklalspor, ligin 12. haftasında sahasında konuk ettiği Muşspor'u 2-0 mağlup etti. Akto Arena Stadyumunda taraftarın yoğun ilgisiyle oynanan karşılaşmada Kırmızı Beyazlılar maça etkili başladı. 25. dakikada İlhami Saraçannas'ın golüyle öne geçen İstiklalspor ilk yarıyı 1-0 üstün tamamladı. İkinci yarıda da oyunun kontrolünü elinde tutan temsilcimiz uzatma dakikalarında Kemal Rüzgar'ın golüyle farkı 2'ye çıkardı. Sahadan 2-0 galip ayrılan Kahramanmaraş İstiklalspor puanını 23'e yükseltti. Konuk ekip Muşspor ise 18 puanda kaldı.
Doğru söylüyorsun Serdar Bey. Siz de ligi iyi takip ettiğiniz için Muş'un ne kadar ciddi ve önemli bir takım olduğunu siz de biliyorsunuz. Geçtiğimiz yılın devamı gibi kadroları var. Oldukça önemli bir rakip bizim için. Evimizde oynamanın verdiği avantajı kullanmak istedik. Dediğin gibi 6'da 6 yaptık. Geçtiğimiz yıldan gelen çok şükür namağlup serimiz devam ediyor. 3. ligden bu yana. Çok şükür diyelim, buna da nazar değmesin. Ama şunu söylemek istiyorum ben aslında maçtan ziyade bu oyuncuların hepsini tebrik etmek lazım. Çok ciddi karakter koydular oyuna. Çok ciddi bir istek, arzu maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar. Skor bizi aldatmasın. 2-0 belki yine net bir skor ama son dakikada geldi ikinci gol ama maçın tamamında 90 dakika boyunca oyuna hükmeden, isteyen, Gol arayan, hakeme rağmen diyelim artık bence. Maalesef çok kötü bir hakem heyeti vardı. İnanılmaz bir kötü hakem heyeti vardı. Yani oyuncumuzu ben aşağıda dikiş atıldı başına. Direkt düşün, hiç tereddütsüz kırmızı kartla gelmesi gerekenken hakem tereddütlü bir şekilde sarı karta döndü. Nasıl oluyor bilmiyorum. Maalesef bu hakemleri bir federasyonumuz gerçi ciddi anlamda bu hakemlerin son zamanlardaki olayları biliyorsunuz hepimiz. Onlar eğiliyor ama gerçekten maalesef hakemimiz futbolu bilmiyor bence öncelikle. Ben çok art niyet aramıyorum ama futbol bilmekle inanıyorum. Ama her ne olursa olsun bu galibiyeti gölgeleyecek bir durum değil hakem. Hakemi de yendik diyebiliriz. Seyircilerimiz bir kısmı da öyle düşünüyordur eminim. Ama dediğim gibi haftanın başından beri, hatta ligin başından beri teknik ekibimize, teknik kadromuza, oyuncularımızın bir grubuna özellikle bir algı oluşturulmaya çalışıyor. Serdar Bey, bunun farkındasınız. Siz hep içimizdesiniz, takımla da berabersiniz.
Evet. Afişini de biz de yazdık bunu, işledik konuyu.
Evet, fark ediyorum, görüyorum. Teşekkür ederim ilginize. Ya bu kamuoyu yaratmada bunun ne avantajı var, kime ne faydası var bilmiyorum. Yani evet, yani burada bir kırılma anlarından bir tanesi, kırılma maçları diye anlamlandıracağımız bir maç öncesi şehrimizde farklı bir kamuoyu yaratılmaya çalışıyor. Her geçen de söylemiştim, bir elin parmağını geçmez aslında bu insanlar, bu zihniyetteki insanlar. İnşallah onlara da bu galibiyeti armağan edelim. Onlar da bu galibiyetten gereken ders çıkarsınlar. Biz hem teknik ekibimizle hem oyuncularımızla beraber bu karakter koymaya devam edeceğiz ligin sonuna kadar. Oluruz olmayız ama bu yolda mücadele edeceğiz en azından. Önümüzdeki hafta iç sahada oynayacağız. Gebze ile yine önemli ciddi bir rakip. Şu grubumuzda artık zayıf takım yok. Oynadık onları zaten bir kısmını. Ama her maç kendine önemli olacak. Ama bu çocuklar, bu oyuncular, bu teknik ekip bu böyle mücadele ettiği sürece, böyle konsantre olduğu sürece bizim yenemeyeceğimiz bir takım yok zaten. Kalitemiz ortada. İnşallah devamı gelir. Her maç kritik kendi içinde ama özellikle haftaya Gebze, sonra içeride oynayacağımız Mardin çok ciddi rakipler. Playoff grubunda veya şampiyonluk adayları arasında gösteren rakipler. Ama biz bu şehrimizin, bu taraftarımız bu isteğiyle olduğu sürece, bizim arkamızda oldukları sürece, bu takıma güvendikleri sürece, bu desteği her hafta gördüğümüz sürece bizim takımımızın özellikle iç sahada yenemeyeceği bir takım görmüyorum ben. Artık deplasmanlara da inşallah gittiğimiz zaman göreceksiniz. Bu takım deplasmanlara daha istekli olacak, daha arzu olacak. Oradan da galibiyet getireceğiz ki biz yolun sonunu görelim, mutlu olalım inşallah.
Evet, çok şükür iç sahada 6'da 6 yaptık. Bugünkü 2-0 gibi net bir galibiyet ardından. Çok şükür galip geldik. Seyirci baskısı inanılmazdı. Oyunda ana hatlarıyla biz dominanttık. İstediğimiz oyunu sahaya koyduk. Son dakikalarda biraz rakibimiz bizi rahatsız etti ama Eray hızlı bir hücumda Kemal'le topu buluşturdu. Tabii geçen hafta şanssız bir mağlubiyet aldık. Uzatma dakikalarında Bursaspor deplasmanında maalesef mağlup olduk. Hafta içi tekrardan başkanımızla, yönetimimizle tekrardan hızlıca takımımızla görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Dün de moral motivasyon yemeğinden sonra futbolcularımız bugün zaten maçın önemini farkındaydı. Muşspor dediğiniz gibi doğrudan rakibimizdi.
Ama günden güne oyunumuz oturuyor. İnşallah haftaya da Gebze Spor maçı var. Yine iç saha. Neden 7'de 7 olmasın? Teknik ekibimize, menajerimize, teknik kadromuza, tüm futbolcu kardeşlerimize, abilerimize çok teşekkür ediyoruz galibiyetten ötürü. Seyircilerimizi inşallah gelecek haftaki maça da bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Camiamıza hayırlı olsun.
Ya öncelikle ben hem taraftarımıza teşekkür ediyorum. Muhteşemlerdi yani, baskı kuracağı zamanlar bayağı baskı kurdular rakibin üstüne. Takımı ateşlediler. Futbolcularımıza teşekkür ediyorum. Başkanımız sağ olsun geldi, her türlü maddi manevi, belediye başkanımız keza. Herkes takıma katkıda bulunmak için elinden geleni yapıyor. Futbolcu kardeşlerim de Allah razı olsun hepsinden. Sahada gereken mücadeleyi koyuyorlar. Elinden gelen maksimumu yapıyorlar. Oynayan, sonra da oyuna giren. Ama güzel bir coşku var, bir inanç var. Zor bir maç. Çok dirençli bir takım, rakip. Özellikle deplasmanda oynayan, iyi oynayan bir rakipti. Ama bizim de içeride iyi bir serimiz vardı. Bunu sürdürmek istiyorduk. Oyun tabii gelgitleri oldu zaman zaman. Aslında elimizdeki bir oyunu rakibe vermiş gibi gözüküyoruz ama rakibin aslında hücumda sayısal fazlalıkla geldiği için biraz mecbur takipte geriye gelmek zorunda kalıyoruz. Yoksa eksik yakalanıyoruz. Burada da çok iyi bir direnç gösterdik. Hem birebir de hem ikili mücadelelerde, sadece çıkışlarda, yani kontratak dediğimiz çıkışlarda daha becerili davransaydık belki maç daha önce kopabilirdi. Ama dediğim gibi fırsat da bulduk. Ama çok şükür zor oldu ama güzel oldu. Şimdi biz fikstür avantajımız da vardı. Yani bunu da değerlendirmek istiyorduk. Çünkü bu maçta dahil 6 maçın 4'ü içeride. Biz bunları kazandığımız takdirde deplasmandan alacağımız galibiyetlerle biz zaten istediğimiz yerde bitirmeyi, hedeflediğimiz yerde bitireceğiz diye biliyoruz ilk yarıyı. Dolayısıyla hem o fikstür avantajı hem de zor bir rakip içeride 2-0 çocukları, yani futbolcu kardeşlerimi alnlarından öpüyorum mücadelelerden dolayı. Taraftarımıza da teşekkür ediyorum.